Ağlama tamam, hadi gel şeker almaya gidelim anneciğim. Hadi gel bakalım, gel şeker almaya gidelim. Aa, çok az kaldı, geldik geldik. Merhaba.
Merhaba.
Biz şeker almak istiyorduk. Aa, ne güzel şekerleriniz var.
Maalesef çocuğunuz yaramazlık yapmaya başladı.
Yapma anneciğim. Gel Emir bakalım sana neler alsak.
Bundan mı, bundan mı, bundan mı?
Ee, meyveli şekerlerden istiyoruz ama portakal, karpuz, limon, çilek hepsini istiyoruz. Evet. Ee, bir de bonibon istiyorum.
Yeter mi?
Hayır, daha koyun, daha çok istiyorum. En iyisi şöyle yapalım mı? Bırakın siz bana. Evet.
Ne yaptınız? Bütün şekerlerimizi bitirdiniz.
Hayır, daha bitmedi. Biraz daha dökeyim. Evet, kalanlar da sizin olsun. Şekerlerimizi alalım.
Bu kadar da olmaz ama.
Bonibonlarımızı alıp gidiyoruz. Hadi gel Emir, gidelim anneciğim, gel.
Çekmeceler. Öf ya, bütün şekerlerimi bitirdiler. Ben en iyisi şu yukarıdaki şekerleri çıkartayım.
Eyvah, şekerimiz bitti Emir. Gel biraz daha şekerciye gidip şeker alalım. Alalım mı anneciğim? Hadi gel gidelim. Hadi yürü bakalım annem, gel. Merhaba, biz geldik.
Bir de ürünlerimiz var.
Oo, hepsi çok güzel.
Bir de şeker makinesi var.
Ee, o zaman ben şunu istiyorum. Şunu istiyorum. Şunu, şunu, şunu. Ee, bunu da istiyorum. Bunu da. Bunu da. Bir de bunu istiyorum. Aa, bu horoz da çok güzelmiş.
Bir de o kaldı.
Bunu da aldım. Şu küçükleri de alayım. Hepsini istiyorum.
Bir de bu kalmış.
Çileği de verin. Biz hepsini satın aldık. Teşekkür ediyoruz.
Ama bir şey diyebilir miyim? Hepsini alamazsınız.
Biz hepsini aldık. Görüşmek üzere. Gel Emir gidelim bak. Anne bir sürü şekerler aldı. Al bakalım, bu da senin olsun. Bunlar da hepsi senin olsun. Hadi gel anneciğim. Hadi gel annem gidelim. Şeker bitti diye ağlanır mı? Yenisini alırız. Hadi gel gidelim. Ağlama. Gel bakalım yenisini alalım gidip. Gel. Gel gel.
Yeter artık ya. Bütün ürünlerimi bitiriyorlar. Depo, depodakileri çıkartayım da ürünüm olsun.
Tamam işte, hadi gel gidelim, ağlama yeter, bak sana neler alacağım. Merhaba, biz geldik yine. Aa, neden üzgünsünüz?
Siz de bütün ürünlerimizi bitiriyorsunuz.
Ama çok güzel şeyler var burada.
Üstlerde de var.
İnanmıyorum, bu nasıl bakayım? Aa, çok güzel bir sakız geldi şansıma.
İsterseniz burayı açıp koyabiliyorsunuz.
Çok güzelmiş. Aa, ben şunu... Aa, Emir, al bak sana ne buldum. Al, aa, Emir bunu çok sever. Dur annem, al bakalım. Aa, ama bir kap yok mu neleri? Aa, çok güzel bir şekermiş.
Tuvalet şeker.
Tuvalet şeker mi bu? Ama almak istediklerimi... Oo, diş macunu sakız. Bir kap alabilir miyim? Şunu alayım. Şunu al. Şunları alayım. Şunu alayım, şunu alayım, bunu, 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 bunu. Bunu da alayım, bunu da alayım. Ee, o yumurtalar, bunları da alayım. Bunu da alayım. Hepsini alıyorum bu sefer. Beyefendi.
Hı.
Hepsini alıyorum. Hepsi bizim oldu. Hepsini güzelce gidelim tadalım bari neler var diye. Bakayım bir de Emir'e tattırayım hatta. Emir bak sana ne buldum. Gel bakalım tadına.
Boğulacak mısınız?
Ah, gel tadalım anne. Güzel mi? Sevdin mi? Efendim?
Bunu da çocuğa hediye ediyorum.
Oo, çok teşekkür ediyoruz. Alabilir miyiz? Bu da seninmiş anneciğim. Hadi al bakalım. Emir, anneciğim. Abinin tabletini vereyim mi sana? Oradan çizgi film izleyelim. Ne dersin?
Ee,
İstedin mi gerçekten?
ee,
Tamam o zaman hadi verelim. Bunu alayım. Bunu alalım.
ee, ee,
Tamam mı? Buraya koyalım. Aa, burada topun da varmış. Al sen topunla oynarken ben sana tableti vereyim.
Tamam. Şimdi tabletten açalım Emir'in en sevdiklerinden. Aa, açtık. Emir izlesin. İzlesin Emir, hadi bakalım. Anne de gidip işlerini yapsın. Tamam mı Emir? İyiyim bari. Anneciğim. Aa, hayır Emir, hayır, vurulmaz öyle anneciğim. Böyle izleyeceksin, tamam mı Emir? Tamam annem, böyle izle. Abi yoksa kızar, kırılır sonra. Kırılır, tamam mı? Dokunma. Ay Efe'nin beresi de burada kalmış. Dur şunu da koyayım götüreyim okula. Emir. Anneciğim Emir yine mi? Emir. Emir. Emir sen ne yaptın böyle anneciğim? Eyvah Emir, ekranı kırmışsın. Abi ne, ne diyeceğiz abi Emir? Ay Emir kırmışsın ekranı tamamen. Ne yaptın anneciğim, bu ne? Emir bu ne? Kırmışsın tamamen. Ay Emir abim bizi kesecek. Anneciğim ya, ben sana kırman için mi verdim bunu Emir? Ne yapsam ya? Ben en iyisi bunu saklayayım Efe görmeden. Yoksa çok kızacak Emir'e. Çok nereye koysam bunu acaba? Her yerde de bulur. En iyisi doğruyu söylemek. Şöyle koyayım da bari. Of Emir. Tabletinde bir sürü sevdiği oyunlar vardı anneciğim abinin ya. Alkışlama anneciğim, ne yaptın öyle? Anneciğim gülüyorsun. Bugün sana hiçbir oyuncak yok. Saklıyorum oyuncağını da, sana vermeyeceğim Emir. Bugün suçlusun anneciğim. Abi gelince asıl ne yapacağız onu düşünelim bakalım. Anneciğim söyle.
Ben Yiyemedim dostum. Gelir misin bir?
Ama hep tostlarını bitirmiyorsun Efe.
Bir gelsene.
Tamam geliyorum. Emir'i de yürü. Yürü Emir'i de götür. Burada bak. Hep nerelere dokunuyor. Yürü bakalım abi yine tostunu bitirememiş. Bence abi büyüyemeyecek.
Geçemedim.
Büyüyemeyecek abi, ben sana söyleyeyim. Sürükle abisi onda bakalım. Yürü bakalım. Yürü. Hayır kaçmak yok. Sen hep yaramazlıklar yapıyorsun. Abi tostun ne kadar kaldı bakayım.
Dedin dedin.
Aa, bitirdin mi?
Ama bunu bitireceğim şimdi.
Efe çok güzel bir içecek biliyor musun?
Git.
Ejderha içeceği, dragon içeceği.
Ben istemiyorum.
Anneciğim tadı çok güzel, bir iç bakalım.
Hı.
Bir iç.
İçtim.
Biraz daha iç bakalım. Nasıl? Beğendin mi?
Beğenmedim.
Efe numaraya.
İçmedim.
Efe. İç çabuk. Efe dans etme içeceği değil anneciğim o. <laughs> Çok güzel içecek ama bak. Emir'e de tattırayım mı bir?
Tattı.
Ver bakalım. Emir sen de tadacak mısın annem? Emir.
Tattı.
Emir hadi sen de tat. Abi tattırsın sana. İnan ısıracak sadece orayı. Dur Efe yavaş.
Allah!
Allah üstüne döküldü. Emir ne yaptın anne? Anneciğim bu sıkılmaz ki. Tat bakalım. Efe çubuk gidiyor.
<laughs>
Efe çubuk gidiyor. <laughs>
Ben içmem daha. Bir ısırdığından içmem.
Anneciğim Emir ısırdı da bir şey yapmadı ki. İç bakalım abisi. Sen iç. Hah. Çok sıkma bunu, dökülüyor sonra Efe. Efe bakayım, ver bakayım elini. Ellerini ver. Anneciğim bu tırnaklar ne böyle? Hemen onları kesmemiz lazım. Çok ciddiyim. Mikrop biliyor musun onlar?
Ben gerçekten sevmedim.
Çok mu kötü ki tadı ya?
Ben hiç beğenmedim.
Emir'e tattırayım bir. Emir iç anneciğim. Sevdi mi?
Sevmedim.
İç annem. Emir ısırıyor sanki Efe.
İçmedim.
Emir sevdin mi annem?
Sevdi galiba içiyor çünkü.
Emir ısırma anneciğim. Geldi tadı bak, birazcık ağzına sıktım bakalım.
Ben hiç beğenmedim.
Ay ağzına geldi abisi. Bakayım alacak mı? Al Emir.
Anne. Anne.
Abisi istemedi.
Ben gerçekten hiç sevmedim.
İkimiz de hiç sevmedim.
Sevmediniz mi ikiniz de? Allah Allah, ben de çok seviyordum. İçinde çok güzel e, meyveler vardı.
Çilek, armut.
Evet. Ejderha meyvesi de vardı içinde, biliyor musun gerçekten?
O istiyor.
İçinde ejderha meyvesi de vardı. Ama sevmedim. Sana yok bundan. Sana vermeyeceğim. Abisi yapma öyle. Ben bunu kendim içeyim neyse. Ne yapalım? Aa, niye ağlıyor bu?
O istiyor.
Ne için ağlıyorsun anne? Bunun için mi? Ama bebeklere böyle meyve suyu verilmez. Hazır verilmez Efe. O yüzden içiremem ona.
Allah!
Hayır Emir ağlama.
Efendim canım. Ne oldu?
Bu tarafın şeyi koptu.
Ah canım, ben hemen şimdi hallederim onu. Sen hiç merak etme. Hiç merak etme. Şimdi çözeriz biz bu problemi. Tamamdır. Merak etme canım, ben hep yanındayım.
Teyze, teyze, teyze.
Ne oldu teyzeciğim?
Sıkıştım.
Ne işin var orada? Ah canım, ben şimdi sana yardım ederim. Gel. Gel bakalım. Merak etme teyzeciğim, ben hep yanındayım.
Teyze kardeşim yataktan düşecek. Teyze koş.
Ne oldu teyzeciğim, ne oldu?
Kardeşim yataktan düşecek.
Ah canım, ben hemen onu alırım. Sen hiç merak etme. Ben hep yanınızdayım.
<laughs>